Evet efendim, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere bir literatür taraması nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Hemen öncelikle şunu belirteyim. Bu akademisyenden akademisyene, hocadan hocaya çok fazla değişebilen bir yöntem. Herkes kendi yöntemini belirtiyor. Ben bu yöntemden fazlası verim aldığım için belli yılların sonucunda geldiğimde en son nokta bu benim. Ben biraz sonra size aktardığım şekilde literatür taramasını yapıyorum. Ne yapıyorum? 3 tane aşaması var. Bir tanesi bir Word dosyası açıyorum. 3 tane başlığını koyuyorum. Tarama geçmişi, fikirler ve makale özetleri diye. Bunların ne işe yaradığından biraz sonra bahsedeceğim. Bir de gidiyorum. Artık çalışmanın başlığı neyse onunla ilgili bir klasör açıyorum. Flow olsun bu seferki konumuz, yani akış kuramı, akış teorisi. Onun içinde de bir tane okundu diye bir ayrı klasör açıyorum. Süper. Ondan sonra ne yapıyorum? Ben Scholar üzerinden ilerlerim araştırmalarımda literatür taramasını yaparken. Farklı veri tabanlarına da bakmanız gayet doğal. Ama genel itibariyle Google Scholar bunların neredeyse hepsini kapsadığı için ben açıkçası diğerlerine çok fazla gitmiyorum. Ama bu konu, bu video bazında da kısaca diğerlerinde ne yapacağınızı değineceğim. Ne yapabileceğinize değineceğim daha doğrusu. Nasıl işliyorum? Şöyle işliyorum olayı. Şimdi genel itibariyle literatür taraması yapıyorsanız büyük ihtimalle zaten konuya dair çok fazla bir fikriniz olmuyor ilk başta, ilk aşamada. O yüzden sadece kavramı biliyorsunuz. Kimi zaman kavramdan tam emin olamadığınız durumlar da olabiliyor. Ne yapıyorum? Ben kavramımı yazıyorum. Flow Theory. Direkt karşımıza çıktı zaten. Basıyorum Enter'a. Süper. İlk yaptığım işlerden bir tanesi bunu son 3 yıla göre ayarlamak. Ne yapıyorum? Bakın şuradaki şu since diye ya da sizde farklı oluyor olabilir Türkçesinde. Since 2015, yani son 3 yıldır yapılmış çalışmaları göster diyorum. Bunu niye yapıyorum? Bunu yapmamın en önemli nedeni şu. Kimi zaman bazı teoriler çıktığından bugüne fazlası değişmiş olabiliyor. Dolayısıyla son zamanlarda ne olduğunu görmek istiyorum ilk başta. İki, bu sayede şunu da görme şansınız var. Kimi teoriler çıkıyor, yok olup gidiyorlar. Yani son yıllarına baktığınızda şunu görebiliyorsunuz. Ya teori çoktan aslında ne yapmış? Yanlışlanmış. Belki çok kabul görmeyen bir teori olmaya başlamış. Bunu görmenizi de son 3 yıl içerisindeki yayınlara bakmak sağlayabilir. Ve son olarak şunu sağlayabiliyor size. Şöyle güzel bir makale yakalayabilirsiniz bu taramanızda. Genel olarak literatürde bugüne kadar ne olup ne bitmiş bu teori hakkında bunları da size gösterme şansını sağlıyor. Dolayısıyla ne yapıyorum? Buradan işte şöyle gözüme kestirdim. Başlığı itibariyle tabii ki ilk başta. Başlığı itibariyle şöyle işime yarayabileceğini düşündüğüm şeyleri alıyorum. Kontrol tuşuna basılıyken sol tıklayıp şöyle yeni bir sekmede açıyorum. Şöyle hemen hızlıca birkaçına bakalım. Sonra işte diyelim bunu ikinci, üçüncü, dördüncü sayfaya kadar yaptım varsayın Google taramasında. Ondan sonra bu açtığım sekmelerde ilk önce özetini bir okuyorum. Şu özetinde ne olmuş ne bitmiş bir şöyle makale benim işime yarar mı yaramaz mı bunu anlamaya çalışıyorum. Eğer ilgimi çeken bir makale ise ve eğer şu anda maalesef açık değil, aksesimiz olmadığı için, bu veri tabanına erişimimiz olmadığı için, ama bunlara nasıl erişebileceğinize dair bir bedava makalenin diye bir videomuz var, onu izleyebilirsiniz.
Bunun bir introduction, yani giriş kısmına bir bakıyorum. Yani giriş kısmında da hala işime yaradığını görüyorsam şöyle bir göz gezdiriyorum orada. Baştan sona okumuyorum ilk başta. Hemen bunu indirip şu benim klasörümü, az önce sizin gösterdiğimiz klasör okundu değil, ana klasörün içerisine kaydediyorum PDF'imi. Güzel. Yine benzer şekilde bunların hepsini taradıktan sonra kapatıyorum. İndirdiklerimi, indireceklerimi indiriyorum. İndirmediklerimi burada bırakıyorum. Şeklinde saçma bir cümlemizi kuralım. Ondan sonra gelip tarama geçmişime notumu düşüyorum. Flow Theory Scholar ilk 5 sayfa 2015 ve sonrası için tarandı. Bu notları diye düşüyorum. Tabi bu notun şeyini hop şu şey haline getirelim. Çünkü aslında normal şartlarda karşılaşacağınız şu. Okudukça, teorinin içine girdikçe farklı taramalar yapmaya başlayacaksınız. Diyelim ki ben Flow Theory okudum. Tabii ikinci aşama şunu da yapıyorum okumaya geçmeden önce. Bir de Flow Theory'yi Anytime'la taratıyorum. Bu niye? Bunu yaptığınızda zaten Google Scholar otomatik olarak size böyle en yüksek atıf almışlardan itibaren göstermeye başlıyor. Bu size ne sağlar? Bu size genel olarak şunu sağlar. Alanın bu konudaki en baba, en temel makalelerini bulabilmenizi sağlar. Bunlar çok önemli makaleler. Çünkü tüm kurgu bunlar üzerine yapılmıştır. O yeni makaleleri aslında okurken de fark edersiniz. Hep bunları bir atıf yapılır. Ama ben daha diğer makaleleri okumadan önce bu aşamayı da gerçekleştiriyorum. Yani eski makaleleri de indirip ne yapıyorum? Onların da kaydını alıyorum. İndiriyorum. Klasörüme kaydediyorum. Ondan sonra zaten açıp okudukça şunları göreceksiniz. Yeni makalelerin çoğunda zaten bu baba makaleler mutlaka vardır. Eğer sürekli bir makale atıf yapıldığını ve indirdiğiniz makale arasında onun olmadığını fark ettiyseniz mutlaka o makaleye girip yine Scholar'a girip o makalenin adını yazıp Enter'a bastığınızda size zaten o makale çıkartacaktır. İndirip okuyun. Çünkü temel makaleler, bu tür aramalar, özellikle tüm zamanlar aramalar size temel makaleleri bulmanızı sağlar. Temel makale dediğim gibi o teorinin ana planını, ana durumunu size anlatacak makalelerdir. Zaten o teoriyi çalışacaksanız mutlaka okumanız gereken makaleler olarak karşınıza çıkar bunlar. Güzel, kaydımızı yaptık. Buraya diğer notumuz artık ne oldu? Flow Theory'yi biz yine tarattırdık. Bu sefer ne yaptık? Anytime için, tüm zamanlar için yaptık. Gelip bunu da buraya notunu alıyorum. Şimdi tekrar yazmayayım. Neyse artık onu yazıyorum. Süper. Şimdi niye bunları yazıyorum? Bir nedeni de şu. Okudukça şunu fark edeceksiniz büyük ihtimalle. Ya bu teorinin adı farklılaşabiliyor mesela alanda alana. Flow Theory aynı zamanda işte engagement theory diye de geçiyor. Ne zaman? Online unsurlarda, teknoloji unsurlarıyla ilgili kullanıldığında adamlar gitmişler Flow Theory'nin adını başka bir şekilde uygulamaya başlamışlar. O zaman bunu da aratmanız gerekiyor. Dolayısıyla ne oluyor aslında? Burada tarama geçmişiniz gitgide arttığını görmeye başlayacaksınız okudukça. Engagement'la yapıldığını biliyorsunuz. İşte engagement theory diye geçtiğini yazıyorsunuz buraya. Ondan sonra bu sefer ne yaptınız? Yine Google Scholar'da 2005-15 sonrası için ilk 10 sayfaya baktınız falan bundan notunu aldınız. Süper.
Bir başka yaptığım şey ne benim okumalarım sırasında? Şimdi okudukça şöyle bir şeyle de karşılaşmaya başlıyorsunuz. Mesela makaleyi okuyorsunuz. Okurken karşımıza da bu sefer Almancası mı çıktı? <laughs> Şansımız Almancası çıktı. Şuradan bir tane, umarım bir tane açılan çıkar bize. Şimdi bir tanesini açtım ben, indirdim. Ne yapıyorum? Okurken şunu yapıyorum bakın. Alıyorum. Bir kere mutlaka şu başlığını. Hemen geliyorum. Bu arada indirdiğim makaleleri kaydederken de mutlaka ben başlıkları da kaydediyorum. Hani bunu indirirsem eğer, indirdiğimde ismi şu başlığından ibaret oluyor ki daha sonra karıştırmayayım. İndirdik. Makale özetleri dediğim kısım var. Buraya başlığını kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Her zaman aynı karakterleri kullanıyorum ki daha sonra karışıklık olmasın. Ben Times'ı tercih ediyorum. Sizin artık şeyinize bağlı. Okuduktan sonra mutlaka buraya bir özetini yazıyorum. Ya ben okudum, bu okudum bana ne anlattı? Mutlaka bunun notunu buraya alıyorum. Orada bir notu oluyor ki ben daha sonra gelip buraya baktığımda ne olduğunu bileyim. İki, ben şunu da yapıyorum. Ya mesela bazı bir kısmı gerçekten çok ilginç bir şeyler söylüyor ya da ilgimi çekti. Ya da bir literatür özeti var ve diyorum ki ya bak şuradaki kısımlarda ilginç çalışmalardan bahsediyor bu adam. Değil mi? Alıyorum, onu da buraya yapıştırıyorum. Ve üzerine not düşüyorum. Dikkat! Aşağıdaki kısımda çok ilginç çalışmalardan bahsediyor. Ya da işte diyelim ki flow'un yanlışlandığı ya da normale ilişkin olmayan, normal teorinin ilettiği sonuçtan aksi sonuçlara ulaşılmış çalışmalardan bahsetmiş. Notumu oraya koyuyorum ki daha sonra dönüp baktığımda ha bak böyle çalışmalar da varmış ya da bana fikir verebilmiş dediğim kısımlarda mutlaka bu başlığın altına ben koymaya özen gösteriyorum. Dolayısıyla sadece makalede ne okuyup ne bittiğimi özeti değil, eğer orada ilginç gördüğüm bir şey varsa onu da oradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Gidip bunu alıp buraya kopyalayıp yapıştırıp sonra makalenizde kullanmak gibi bir şey zaten mümkün değil. Bu direkt intiharla girer ama bazen orada ilginç şeyler olabiliyor. Mesela deney tasarımı çok ilginç çalışmalarla karşılaşabiliyorsunuz. Ben hemen notumu alıyorum. Bak bunun deney tasarımı çok ilginç, aşağıya kopyaladım deyip kendim okuduğumda anlayabileceğim için de buraya mutlaka ne yapıyorum? Farklı kısımların notlarını da yapıştırmış oluyorum. Fikirler dediğimde? Fikirler dediğimde şu. Ya okurken kafanıza sürekli fikir geldiğini göreceksiniz. Yani mesela adam işte Flow'u gidip bilgisayar oyunlarında uygulamış. İşte alt boyutlarından bir tanesinin çalışmadığını görmüş. Sonra bambaşka bir yerde okurken bir başkasını da gidip işte Flow'u finansal aplikasyonlarda kullandığını ve bir başka alt boyutun çalışmadığını görüyorsunuz. Aslında bu bir fikir yaratıyor değil mi size? Ya Flow bazen alt boyutları itibariyle çalışmıyor olabilir. Bunu tasarımında mutlaka düşün. Bu fikri benim aklıma getiren makaleler ise şunlar şunlar şeklinde buraya notum düşüp o makalenin isimlerini buraya koyuyorum. Dolayısıyla ne yapmış oluyorum? Ya bir elimde tarama geçmişi var. Farklı fikirleri ne kadar taradığımı biliyorum. Çünkü bu literatür taraması birazcık sorunlu bir süreç. Yani nasıl sorunlu bir süreç? Böyle hiç bilmediğiniz bir denizin içine atlıyorsunuz. Orada bocalayıp duruyorsunuz. Eğer bu notları yeterince almazsanız denizde nereye yüzdüğünüzü, adalar nerede kaldı, siz bugüne kadar ne bulduğunuzu fark edemezsiniz. Ne demek istiyorum? Ya tarattınız tarattınız.
Araştırdınız ve hala elinizde yeterli bulgu olduğunu düşünmüyorsunuz. O zaman gelip şunu yapabilir haldesiniz bakın. Ben Flow Theory'de sadece ilk baş sayfaya bakmışım 2015 sonrasında. O zaman bir ilk 10 sayfaya bakayım. İlk 5'i direkt atlayıp 6'dan başlayabilirsiniz. Çünkü o sıralama kolay kolay hemen öyle bir iki ay içinde değişen bir sıralama değil Google Scholar'da makalelerin çıkma sıralaması. Dolayısıyla ne yaparsınız? 6. sayfadan 10. sayfaya kadar giderek ne yaptığınızı bilerek sistematik olarak ilerleme şansınız oluyor. Şimdi tabii burada sorunlardan bir tanesi de şu. Yani bu literatür taraması ne zaman bitecek? Şimdi literatür taraması gerçekten şöyle bir duygu. Şu duyguların hepsini bir bir yaşayacaksınız literatür tararken. İlk aşama her okuduğunuz çok ilginç gelecek size. Ya çünkü ilk kez okuyorsunuz büyük ihtimalle teoriyle ilgili bilgileri. Ay bunda mı yapmış? Aa bunda mı? Sürekli aklınıza fikirler dolaşmaya başlayacak. Ya bak şunu da yapmalısın, ya bunu da yapabilirsin falan diye buraya sürekli fikir koyacağınızı göreceksiniz. Daha sonra yavaş yavaş şunu fark etmeye başlayacaksınız. Çok fazla şey var okunacak. Yani içine girdikçe yayılmaya başlayacak bu iş. Yayıldıkça çok fazla okumanız gerektiğini ve bunda hiç çıkamayacağınızı düşünmeye başlayacaksınız. Ve bu aşamada yazdığınız bazı fikirlerin boşa düştüğünü göreceksiniz. Çünkü adamlar zaten yapmışlar. Ya diyeceksiniz ki Flow'u işte reklam izlemeye de uygulayabiliriz. Aklınıza bir fikir gelecek. Flow reklam izlemede uygulanabilir. Bu fikir bana şuradan esinlenerek geldi. Sonra makale okuyan bir bakacaksınız. Çoktan adamlar uygulamış bile büyük ihtimalle. Ya da bunu diyeceksiniz. Ondan sonra şunu yapacaksınız. Bu aklınıza fikir olarak geldiğinde gelip buraya flow theory artı advertisement yazıp enter'a basacaksınız. Ama bir bakacaksınız adamlar zaten yapmış. Hemen zaten o anda işiniz bitecek. Dolayısıyla ikinci aşamanız şu. Çok fazla okuyacağınız şey olduğunu düşünmeye başlayacaksınız. Üçüncü aşamada da şunu yaşamaya başlayacaksınız. İşte o zaman literatürü bitirip yazmaya başlamanız gerekiyor. Nedir bu? Artık okudukça benzer şeylerin tekrar ettiğini hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü bir kere zaten alan daralmaya başlayacak. Çünkü kafanızda bir fikir oluşacak. Diyeceksiniz ki ya ben flow theory'yi online oyun üzerine uygulayacağım. Burada da alt boyutlarını şöyle şöyle uygulayacağım. Çünkü okuduğunuz biliyorsunuz, hangi alt boyutların orada işe yarayacağını biliyorsunuz. Daha önce yapılmamış ve yapılabilir olduğunu biliyorsunuz. Artık sürekli flow artı online game, flow artı online game ile ilgili olabilir olacak olan işte online aplikasyonlar, flow artı internet kullanımı ya benzer alanlardaki şeyleri okumaya başladığınız için belli bir süre sonra benzer bilgilerin döndüğünü göreceksiniz. Yani şu hale gelecek. Okuyacaksınız. Aa, Cofaris 2002 zaten bunu ben biliyordum. Okumuştum. Aa işte Jackson 3000 3000 <laughs> nereden geldi? 2003. Aa, bunu da okumuştum ben. Hep okuduğunuz bildiğiniz şeyler atıflar verildiğini göreceksiniz. Olayın böyle bir daire içerisinde dönmeye başladı hissi gelmeye başlayacak. Bu his gelmeye başladıktan sonra artık yazım aşamasına geçebilirsiniz. Büyük ihtimalle artık literatürü biliyor hale geldiğinizin bir işaretidir bu. Yine aklıma gelen ve benim kullandığım yollardan bir tanesi de şu. Ya diyelim ki makale buldunuz ve siz online game uygulayacaktınız ve sizin böyle okuduğunuz o makalede ya bayağı işinize, bayağı size böyle paralel görüşlere sahip bir makaleydi bu. O zaman o makaleyi ben Google'da bulurum. Diyelim ki şu makalemiz olsun. Ben işte akıllı telefonları uygulamışım.
Bu makaleye atıf veren makalelere bakarım. Çünkü bu sizinle paralel bir fikirse bunu atıf verenler de sizin alanınıza yakın unsurları içeren makalelerde ve çok işinize yarayabilir. Gelip şuraya bir kere basarsanız bu makaleye atıf vermiş makaleleri görmeye başlarsınız. Şuradan başlığından 3 aşağı 5 yukarı ne yaptığını bilirsiniz zaten. Hepsini açmanıza gerek yok. Ben bütün hepsini her sekmede açmam. Şöyle bakarım, ha işime yarıyorsa CTRL tuşuna basıp yeni bir sekmede açarım. Şöyle hızlıca bir bakarım. Bütün buradaki tabii. Zaten toplamda 40 tane falan yanlış görmüyorum. 140 taneymiş. Bunların hepsini açıp bakabilirsiniz 140 tane. Zaten bu 140 taneden bütün ihtimalle kafanıza yatan bir 15-20 tane makale olacaktır. Bunlara ayrı ayrı sekmeleri açıp dediğim gibi önce özetini okurum. Özetinde işime yarayacağını düşünmüyorsam kapatırım. Bir daha da hiç uğraşmam. Özetinde işime yarayacağını düşünüyorsam şöyle bir introduction'a göz atarım. Hala işime yarayacağını düşünüyorsam bir download edip bunu indirip o klasörüme kaydederim. Klasörümü kaydettikten sonra da dediğim gibi okuduktan sonra notlarımı alırım ve okuma işlemi bittikten sonra burada oluyor dosyalarım. Buradan okundu kısmına bunları gönderirim. Dolayısıyla ben bu şekilde açıkçası düzenli bir çalışma şansına sahip olduğumu düşünüyorum. Elbette ki bunlar çok daha iyi yöntemler vardır daha önce bahsettiğim gibi. Ama benim yöntemim bu genel itibariyle dediğim gibi. Bu yöntem benim için verimli oluyor. Bir de yani belli oranda yüksek lisans öğrenciler için önerebileceğim bir diğer yer ise doktora için pek önerebileceğim bir yer değil burası açıkçası. YÖK'ün tez sayfası. Biliyorsunuz burada aramak istediğiniz terimi giriyorsunuz. Enter'a bastıktan sonra zaten size bu konuda yapılmış tezleri çıkartıyor. Genel itibariyle doğru olan yer Google Scholar'dan gitmek ama buradan da konuya ilişkin bir eli yüzü birazcık düzgün olan bir tezi indirip okursanız şunu sağlar size. Genel olarak teoride ne yapılmış ne bitmişi tezlerde biliyorsunuz şöyle bir özet geçiyor. Daha böyle geniş bir literatür tarama kısmı olur tezlerin makalelere göre. Ama dediğim gibi bir doktora tezi ya da iyi bir makale yazmak için bir yüksek lisans tezinden ya da Türkiye'de yapılmış tabii ki çok değerli tezler var ama bir doktora tezinden yararlanmaktansa önde gelen dergilerin Scholar vasıtasıyla bakmak daha önemli. Tabi burada aklınıza şu soru da gelebilir. Hızlıca onu da değinim. İyi dergi, kötü dergiyi nasıl ayıracağız? Şimdi bir kere zaten belli sayının üzerinde bir atıf alan şey kolay kolay kötü dergiden gelmemiştir. Olabilir. Yüksek atıf almışsa belki kötü bir dergidir ama iyi bir makale olduğunu gösterir. İlla içinize kurt düşüyorsa yapabileceğiniz şey şu. Web of Science diye bir web sitesi var. Girip derginin ismini orada arattırın. Eğer dergi o Web of Science dediğimiz web sitesinde çıkıyorsa ben hemen şuradan size açayım. O dergi bilin ki dünya ortalamasında sayılabilecek bir dergidir. Tabii bizim burada da bir veri tabanına bağlanamadığım için bu bilgisayardan göremiyorsunuz. Ama normalde burada dergi yarattırsanız ve dergi buradaysa kaliteli bir dergi olduğunu size gösterir. Umut ediyorum ki bir fayda sağlamıştır sizlere bu video. Son olarak videomuzu bitirmeden hatırlatmak gerekirse biliyorsunuz ki kanalımızın bütün gelirleri her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir derneğe bağışlanıyor. Hem gelecek videolardan haberdar olmak hem de bu bağış miktarını arttırmak noktasında bize katkı sunabilmek adına abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.